Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel. Misafirlerim gel gelmiş. Torunlarım gelmiş. Oğlum buraya gelmiş. Evet arkadaşlar, ben çok keyifliyim. Az benim ayağım yere tutmuyor. Böyle bir keyifliyim. İşte benim çocuklarım.
Aa, bu pembe gene bir şey.
Hı. Arkadaşlar işte misafirlerim gelmiş.
İstemiyorum.
Kızım ve torunlarım ve oğlum.
Ne vereyim aşkım?
İşte biz kahve içiyoruz.
Çok
Şeker koy.
Bahçe oturması ne kadar güzel arkadaşlar.
Şeker nerede?
Köy hayatı ne kadar güzeldir arkadaşlar. Valla öleceğim, öleceğim. Ben bu köy hayatından hiç doymuyorum. Hiç. Doyamıyorum. Hı, çok güzel.
Ana bu kokusu gel.
Ay bugün de hava çok güzel.
Sabah ne kadar güzel. Herkes evler yapıyor. Herkes binalar yapıyor. Sabah gösterdim. Güzel ben
Kedi nerede?
Ama saati bitirmiş ki.
Kedi. Kedi nerede?
Kedi gitti evine. Kedi nerede?
Anne kedi uyuyor.
Nerede?
Anneanne nerede yapacak?
Anneanne fasulye nerede?
Fasulye işte burada. Onları da getir.
Bu da kakılmış.
Kaşık.
Ay kaşık getir.
Bir de çekiyorum Memo.
Hı.
Git kaşık getir.
Bugün annem pasta yapacak.
Bu da itilmiş.
Hı.
Hmm. Anneanne nerede?
Ha. Nana nerede?
Bir de domates salçası.
Asaf gel.
Sıla.
Efendim.
Git o bu kazan, dışarıdaki kazan var ya. Bir de su koy getir. Su buraya getir. Sıla bana bak. İşte buraya getir. Su. Su koya getir.
Yarıdan biraz daha.
Buraya.
Evet. Hı, tamam.
Nereden doldurayım?
Hı? Ha işte kazan dışarıda da orada.
O köşede.
O kazan suyu temizdir.
Hayır.
He.
Ha, bu ağacın gülün arkasında.
Bu kazan da temizdir. Bu kazan biraz içinde şey.
Orada var ya.
Gördün?
O büyük olan.
Ya.
He.
Sıla. Sıla.
Gel Sıla. Böyle et. Getirdin kızım.
Gel Asaf.
Gel kızım.
Hı.
Aferin benim sana.
Yeterdir mi?
Allah'ıma iki bardak daha da getirsek ama üç bardak,
Hı.
hı, dört bardak doldur getir. Yine de bunu kadar getir. Şimdi su getirdin ya. Hı. Öyle.
Öyle. Öyle.
Buraya kadarmış. İzlediğin için teşekkürler arkadaşlarım, can dostlarım. İşte biz böyle izlediği için teşekkür ederim. Hadi bay.